Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox'ta e, e, Roblox Studio'da arkadaşlar nasıl e, giriş ana menü ve arkadaşlar e, şey dükkan G U I'si yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok uzatmayalım, hemen geçelim. Arkadaşlar ilk önce e, Starter G U I'ye bir tane bir tane e, Screen G U I açıyorum ve Screen G U I seçiyorum. Ardından içinde bir tane e, frame ekleyebilirsiniz isterseniz arkadaşlar. Bir tane frame ekliyoruz. Ama arkadaşlar yani çok fazla önermem çünkü bazen bir dakika, bu neden şey olmuyor? Arkadaşlar çünkü bazen e, şimdi oyuna girelim arkadaşlar, anlayacaksınız. Evet arkadaşlar, oyuna girdiğimde bu şekilde oluyor bana. Arkadaşlar yani kameram şey olmuyor. Her şeyi kontrol etmiyor. O yüzden arkadaşlar bunu koymayı çok tavsiye etmem arkadaşlar giriş menüsünde. Bir tane text label koyup arkadaşlar tam ortanın şöyle birazcık büyütebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, bunun biraz ee, şey tabletten oynuyorsanız bunun daha küçüklüğüne göre ayarlanmasını istiyorsanız arkadaşlar şu şekilde yaparsanız U I aspect ratio constant ekleyip buradaki onu seçiyoruz ve ratio'yu, aspect ratio'yu istediğimiz gibi değiştiriyoruz. Evet. Ardından koyacağımız yere come to the game. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir yazı yazabilirsiniz. Ardından arkadaşlar e, buradan text scale açıyoruz. Burada istediğiniz bir tanesini seçebilirsiniz arkadaşlar. E, ben ne seçiyordum genellikle? Neydi? Neyse arkadaşlar, buradan istediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. E, ardından ardından arkadaşlar e, şöyle gözüksün istiyorsanız arkadaşlar, yani arka planı gözüksün istemiyorsanız arkadaşlar şu şekilde yapabilirsiniz. Bu üstte birazcık gelip background transparency'sini bir yapıp değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şuraya koydum. Koydum. Arkadaşlar bu arada isterseniz text stroke color falan var burada. Text color'ı arkadaşlar beyaz yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi bir renk yapabilirsiniz. Arkadaşlar e, bu böyle kalsın. Bir tane daha ekliyorsunuz arkadaşlar. Bunun ismi de bu text button olsun. Ve arkadaşlar buraya da play diyelim mesela.
Evet arkadaşlar, buna da U I aspect ratio constraint ekleyeceğim. Ve bunun rasyosunu değiştireceğim. Evet. Bu şekilde yeterli. Ardından büyüteceğim arkadaşlar. Şu şekilde. Yani istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Çok büyük oldu bu. Evet, gördüğünüz gibi şimdi bu güzel oldu diyeceksiniz. Yani istediğiniz gibi yapacaksınız arkadaşlar. Buraya play. Ha şey, siz istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Ben şimdilik öğretiyorum o yüzden. U I corner ekleyeceğiz bir tane. Ve yani isterseniz U I corner ekleyebilirsiniz güzel gözüksün diye. Evet, ardından bunun rengini değiştirebilirsiniz. Background color üçten. Ee, mesela rengini ne yapalım? Yeşil yapalım arkadaşlar. Bu şekilde. Ardından bunu e, bir dakika, bunu üstüne sağ tıklayıp e, Select U I Layer'ı seçiyorsunuz. Ve arkadaşlar text scale'ı de açıyoruz. Ve bunu yine arkadaşlar istediğiniz bir yazı türü olarak değiştirebilirsiniz. Ben yine aynı şeyi yapacağım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bitti. Arkadaşlar şimdi e, tasarım bitti. Yani oyuna girince bu kapanacak, e, buna basınca kapanacak mı diye sorarsanız tabii ki de kapanmayacak. E, buna script eklememiz lazım arkadaşlar. Hemen arkadaşlar ekleyelim isterseniz. Bunu yeniden select U I layer text button diyoruz. Local script açıyoruz. Ve ismini arkadaşlar şöyle yapacağız. İsterseniz biraz yakınlaştırayım çok fazla görmüyorsanız. Evet arkadaşlar, bu biraz fazla yakın. He. Tamam, bu iyi. Arkadaşlar local, bir dakika, local e, text, dur, text button eşittir script nokta parent. Arkadaşlar e, iki tane boşluk açın. Text button nokta mouse button one click command command connect function, yani böyle yapsak yeter. Şimdi arkadaşlar e, bu script yazdıysanız arkadaşlar e, butona basınca ne olması gerektiğini yazacaksınız. Şimdi script nokta parent nokta visible eşittir false, script nokta parent nokta parent nokta text label nokta visible eşittir false. Evet, bu kadardı arkadaşlar. Evet, ardından yeniden play'e basabilirsiniz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi oldu. Şimdi bunu bitirdik arkadaşlar. Diğerini de yapalım isterseniz. Arkadaşlar şimdi biz bu butona basınca shop hala, yani bu, biz bu butona basmadan önce de shop burada olacak değil arkadaşlar. Böyle öyle olursa biraz saçma gözüküyor bence arkadaşlar. Ee, şimdi yeniden şey ekleyelim arkadaşlar.
Yeni bir tane arkadaşlar şey ekleyelim. Text buton ekliyorum. Bunun ismini arkadaşlar shop yapalım yani. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu oyunu oyunuzu Türkçe yapacaksınız. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bir şey söylemiyorum vallahi orada. Evet, dur bir dakika. <laughs> Bu. Ha tamam. Arkadaşlar buna bunun ismini bu sefer e, shop yapalım. Arkadaşlar ardından buna U I aspect ratio constraint ekleyelim. Ve e, bunun rasyosunu değiştirelim şöyle. İyi. Evet. Arkadaşlar istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İsterseniz kare, kare yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani gerçekten isterseniz kare yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış bu. Arkadaşlar. Evet, yani ben iyi, şimdi kare yapalım isterseniz arkadaşlar. Yani genellikle kare oluyor normalde arkadaşlar. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz ama siz. Ben karışmıyorum yine. Arkadaşlar evet, e, yaptıktan sonra bunun text cared'ini açacağız. Evet. Ardından e, bunu arkadaşlar bunu yeniden e, şey istediğiniz bir yazı türü yapacaksınız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oldu. Ardından e, shop'a basıyoruz, sağ klik yani seçeceksiniz arkadaşlar bunu. Ve e, shop'a bir tane local script ekleyeceğiz. Yine aynı mantıkta arkadaşlar. Script, e, bir dakika. Local shop eşittir script nokta nokta parent. Evet. Ardından shop shop bir dakika. Bir dakika. Shop nokta mouse button one click command connect function. Evet, yeniden. Evet arkadaşlar, yine aynı script'in aynısı script nokta parent nokta parent nokta shop frame shop frame nokta visible eşittir whistle yazdım yanlışlıkla. Visible yani eşittir false. Evet arkadaşlar, şimdi yeniden script'e bakalım. Nokta parent nokta parent. Evet arkadaşlar, şimdi shop frame açacağız bir tane. Evet arkadaşlar, screen U I'ye frame açıyorum. E, ismine shop frame yapıyorum. Arkadaşlar e, aynen. Şimdi arkadaşlar bunu istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. U I aspect ratio constraint. Yani.
Sizin shop'unuzun büyüklüğüne bağlı arkadaşlar bu. Arkadaşlar, U I corner ekleyelim bir tane. Bir tane arkadaşlar text label ekleyelim. E, text label'a bir tane U I aspect ratio constraint ekleyelim. Bunu ratio'yu böyle yapalım. Seçelim. Büyütelim. Baya baya büyütelim. Şuraya koyalım. Buraya da shop yapalım. Ardından arkadaşlar background transparency'sini bir yapalım. Yani burada burası size kalmış, size kalmış. Evet, text scale'i de açalım. Substance Pro yerine istediğiniz bir tanesi seçebilirsiniz. Arkadaşlar, <coughs> ardından e, birazcık böyle gözükmesini istiyorsanız yapabilirsiniz. Arkadaşlar, ardından text color üçü istediğiniz gibi değiştireceksiniz arkadaşlar. Şimdi siyah kalacak. Arkadaşlar, buna bir tane U I U I neydi abi? Burada bir yerde ol. Aynen. U I stroke ekledik. Arkadaşlar, ardından thickness'ı arttıracaksınız arkadaşlar istediğiniz gibi. Ardından şöyle yapacaksınız. İstediğiniz bir renk seçeceksiniz. Arkadaşlar. Evet. Ardından istediğiniz gibi bunu boyutlandırabilirsiniz arkadaşlar. E, boyutlandırdıktan sonra arkadaşlar bunun arka plan rengini değiştireceksiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani burayı ben bu şekilde yaptım arkadaşlar. Yani bu şekilde olmasını istiyorsanız zaten bu şekilde de yapabilirsiniz. Birazcık koyu olsun diyorsanız yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Göz bir arkadaşlar. Yani buraları beyaz değil de koyu yapmak istiyorsanız arkadaşlar yapabilirsiniz. Ben bir şey demiyorum. Evet. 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 Arkadaşlar, bunun bir dakika şey shop text color yok. Text color üç beyaz. Evet, bu birazcık saçma. Neon gibi oldu aslında he, neon. Neyse arkadaşlar, ben bunu hemen simsiyah yapayım. Evet, böyle daha iyi. Evet. Evet, çok iyi. Ardından şunun ismini de arkadaşlar. Yani şunun rengini de arkadaşlar. Ya bir dakika, bu değil. Bu değil arkadaşlar. Bu değil. Ee, şey. Text color üçü beyaz yapalım. Evet arkadaşlar. Bitti. Ee, şimdi bir tane de son olarak da bir tane şey ekleyeceğiz arkadaşlar. Text button. Ve arkadaşlar şuraya koyalım. Bunun ne olduğunu tahmin etmişsinizdir bence. U I aspect ratio constraint ekleyeceğiz. Ve değiştirmenize gerek yok arkadaşlar. Buraya büyük harfle X yazacaksınız. Kapatalım. Ardından arkadaşlar, evet, U I corner ekleyelim. Ve arkadaşlar, evet, bu kadar. Arkadaşlar, ardından hemen şey yapıyoruz. Text scaler'ı açıyoruz. Buradan arkadaşlar istediğiniz bir tanesini seçebilirsiniz. Ama arkadaşlar, ben size öneririm ki bu şekilde yapmayın yani. Aynı yazı stilini yapmayın arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız arkadaşlar daha iyi bir şekilde olacak arkadaşlar. Yani daha iyi bir X olacak arkadaşlar. Ardından yani çarpı butonu gibi bir şey olacak arkadaşlar. Ardından bunu istediğiniz bir renge boyayacaksınız. Arkadaşlar, boyayabilirsiniz. Ben böyle renk yaptım. Evet arkadaşlar. Evet, bir dakika. Şunu şöyle azıcık daha şöyle alsak. Tamam, böyle daha iyi. Bir dakika. Evet, tamamdır. Arkadaşlar. Tamam, bu bitti. Arkadaşlar bu, siz buraya istediğiniz gibi arkadaşlar bir şeyler ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar, hareket ettireceksiniz. Shop frame'den tutun arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar da. Ardından arkadaşlar bunun visible'ını kapatıyorum. Evet. Ardından arkadaşlar shop frame'i kapatabiliriz. Shop shop'a yeniden gelelim. Her şeyin doğru olduğundan emin olun arkadaşlar. Ardından hemen gelip arkadaşlar burada. Şimdi arkadaşlar text button, yani arkadaşlar buna yeni bir tane daha şey ekleyeceğiz, satır ekleyeceğiz. Script script nokta parent nokta parent nokta, evet arkadaşlar, burada shop yazacağız. Nokta visible eşittir true. Evet arkadaşlar, bunu da yazdıktan sonra kapatabiliriz. Evet, bunu da kapatabiliriz. Shop'u seçiyoruz arkadaşlar ve alttan visible'ını kapatıyoruz arkadaşlar. Evet, bu kadar. Evet, oyuna girdim ve arkadaşlar bu kadar da. Bakın. Evet. Şimdi buna bir tane script eklemeyi unuttuk. Hemen arkadaşlar ekleyelim. Bu arada local script varmış burada. Neyse arkadaşlar, şunu şöyle yapacağız. Bir yanlışlık olmuş olabilir. Bir dakika. Bunu yeniden yapalım. Bir dakika. Script nokta parent nokta parent nokta show frame nokta Evet. Bir dakika, bakın. Bakın bu buton bu buton çalışıyor ama bu buton, ha tamam, bu da çalışıyor. Şu butonu da yapacağız arkadaşlar son olarak. Evet, bunu e, burada artık visible'ını açmaya gerek yok. Burada text label var, burada buton var. Arkadaşlar bunu şey böyle yapabilirsiniz yani. Fark etmez arkadaşlar. Kapatma butonu yapalım biz. Evet, kapatma butonu yaptım arkadaşlar ve bir tane daha local script ekliyorum içine. Arkadaşlar seçiyorum. Kopyalıyorum. Evet. Eşittir script nokta parent. Kapatma buton nokta mouse button one connect function. Evet. Tamam. Ardından arkadaşlar şu şekilde yapacağız. Script nokta parent nokta parent nokta visible eşittir false. F. Evet. Bu kadar da. Oyuna yeniden girdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çalışan bir şeyimiz oldu. Evet arkadaşlar, bu videoda eğer bir şeyler öğrendiyseniz e, like atmayı ve abone olmayı unutmayın ki daha fazla bilgi öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bu video burada bitiyor. Hoşça kalın ve bay bay.